Bidurrin la tugni anni şefaatühüm şey'en ve la yunqizun. İnni izen lefî zalâlin mübîn. İnni âmentu bi rabbikum fesme'un. Felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Öncelikle, özellikle sevgili Peygamber Efendimizin ruhu saadetlerine, ruhu tayyibelerine tarafımızdan acizane hediyeledik. Vasıl eyle, kabul eyle, meclisimizden ve bizlerden haberdar eyle ya Rabbi. Enbiyanın, evliyanın, şehidin ve şühedanın bu dünyadan göçmüş, nesilleri de kesilmiş, bana da bir Fatiha yok mu diyenlerin de ruhlarına hasreten hediye eyledik. Bu Kur'an sofrasından ilahi hissedar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, burada el açtığımız zaman sana dua ediyoruz, sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz. Okumuş olduğumuz Yasin suresinden ayrıca hasıl olan ecri ve sevabı, okunmasına sebep olan ırcı emrine tevdi eylediğimiz Mustafa abimizin de ruhuna özellikle öncelikle hediyeledik, kabul eyle. Kabrini pür nur, mekanını cennet eyle. Kur'an-ı Kerim'i ona enis ve yoldaş eyle. Ve ma rabbüke ve ma dinike suallerine aksini kabul ile, ilahi kabul eyle ya Rabbi.
Ve bir gün Ahi Baba'nın 5. yılı ölüm yıldönümünü kutluyoruz. Tabii ki ülkemizin üzerinde bir depremdi, işte değişik hastalıklardı. Ülkemizde bir salgın vardı. Ve bunun içinde 4 yıldır dolu dolu yaptığımız bu Ahi Baba'nın ölüm yıldönümü bu sene böyle yine aynı şekilde oda başkanlarımızdan, belediye başkanımızdan yıl dönümünü kutluyoruz ama biz daha öncelerde çok değişik böyle dışarıdan etkinlikleri Ahi Baba'ya tanıyanlar geliyordu, misafir ediyorduk falan. Bu sene de işte önümüzde geçen 3 ay önce deprem oldu. Depremden sonra hastalıklar işte değişik şey olunca bu sene fazla bir etkinliğimiz olmadı ama çiçeklerle, duamızla, mevlütle, Ahi Camii'nde mevlüt okutacağız. İşte bir gün hocamız Kur'an okudu burada. Arkadaşlar hep beraber Yasin okudu. Hep beraber buradaydık. Ahi Baba bizim için çok değerdi. Bir Kırşehir için bir ekoldü. Yani yaptıklarını hiç biz unutmadık. 35 yıldır yanında ben başkan vekilliği yaptım. Yanında oldum. Ahi Baba'nın hiçbir zaman da önüne geçmedim. Ve birlik beraberlik içinde Kırşehir'e hizmetler verdik. Bu hizmetin karşılığında buradaki oda başkanlarımızın çoğunluğu zamanında bilenler var, sonradan gelenler var ama Ahi Baba gerçekten Kırşehir için bir değerdi yani. Ben rahmetten anıyorum.
Ve ölüm yıldönümünü kutluyorum. Çocuklarına, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Tekrar canımız sağ olduğu sürece, birlik beraberlik içinde ben değil biz dediğimiz sürece Ahi Baba'nın ölüm yıl dönümünü ölesiye götürmeye için burada toplandık. Ben Güzide Kırşehir'in yazılı basınına ve görsel basınına bizleri yalnız bırakmadığı için ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlara hepsine, oda başkanlarımıza, belediye başkan vekilimize, zabıta müdürümüze, ayrılmayan bizden hocamıza, oğluna ve yazarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum yani.
Önce suyu götür, çiçekleri öyle koy. Başkanım. Olur su. Olur mu? Suyu da veriyorum size. Teşekkür ederim. Evet. Allah rahmet eylesin. Allah seni.